Oo, arabanın içindeler.
What the f dude?
<laughs>
Are you kidding me?
Herkese merhaba, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber aldatırken yakalanmış olan pis insanların videolarını izliyoruz.
You've been sleeping with my husband, so happy birthday to me, honey.
Benim kocamla yatıyorsun. O yüzden benim doğum günüm kutlu olsun diyor ve pastayı kadının suratına yapıştırdı.
Another reason why I love being single.
Yalnız olmayı sevmem için bir başka neden daha diyor bu kadın da gerçekten de. Yani şeyleri mesela anlayabiliyorum. TikTok'lar falan var, böyle yatıyor böyle oh işte ne güzel yatıyorum, işte uyuyorum, biliyorum ki kimse beni aldatmıyor falan böyle çünkü yalnızım, tek başımayım. Aslında yalnız olmak, yani sevgilisiz olmak, tek başına olmak kötü bir şey değil. Kötü bir şeymiş gibi lanse ediliyor genelde ama tam tersi bence. Sıradaki videoda ise adam askerden geliyor sevgilisine sürpriz yapmak için ve sevgilisini kendisini aldatırken yakalıyor. Aa, kıyafet bile giymiş. Ay! Aha, şapkayı geri taktı ve gidiyor. Kafasını geri taktı ve gidiyor. Ay çok çok üzücü ya. Gerçekten de çok. Böyle güldüğüme bakmayın. Niye gülüyorum <laughs> bilmiyorum da herhalde o ayı ya da köpek artık neyse kostüme gülüyorum ama bütün olay konsept olarak gerçekten de çok üzücü yani ve çok çirkin ve kötü. Hala gülüyorum.
I think my boyfriend is cheating on me with my roommate.
Er- erkek arkadaşım beni oda arkadaşımla aldatıyor diyor.
And I think they're together right now, so I'm about to catch them in the act, and
Go get him.
Ve şimdi gideceğim onları basacağım diyor.
I'm about to film whatever happens.
İnanamıyorum.
What the f dude?
<laughs>
Are you kidding me? Are you kidding me? My roommate, dude?
İnanmıyorum. Yani <sighs> ya bu kadar mı gerizekalısın? Hani kız arkadaşını aldatacaksın da yani kız arkadaşını kızın kendi oda arkadaşıyla, ev arkadaşıyla niye aldatıyorsun? Yani yakalanmayacağını nasıl düşünebiliyorsun ki böyle bir konuda, böyle bir ortamda? İnanılır gibi değil. Hem böyle aldatıyorsun, böyle şerefsizsin. <laughs> Hem de öyle malsın yani. Duştayken erkek arkadaşımın telefonunu kontrol ediyorum. Telefonunu kontrol ediyorum diyor. Çocuk oradan bağırıyor. Şimdi şu anda seninle mi diyor Kylie. Kylie kim diyor. Kaylee or Kylie. Kim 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 diyor yani. Hani böyle cümle soru şekli, cümlenin sonundaki emojiler falan.
Ama bir de zaten şöyle bir şey var. Hani eğer ki sevgilinin telefonunu karıştırmak zorundaymış gibi kendini hissediyorsan, yani karıştırman gerektiğini düşünüyorsan e zaten o ilişki böyle pek iyi bir iyi bir şey değil ve hayırlı bir ilişki <laughs> değil o yani hani. Dolayısıyla en başından ayrılın bitsin gitsin. Kadın arabanın için kim kim var? Ay, ay inanmıyorum. Ay sanki resmen böyle bir filmden diziden sahneymiş gibi. Ay ay inanmıyorum. <laughs> Küçücük bir arabanın içerisindesin. Neresinden çıkarsan çık hiçbir şansın yok yani hani. Adam dışarıdan dolanacak kadar sen içeriden dışarıya o kadar o, o hızla çıkamazsın yani. Dolayısıyla aldatılan adam <clears throat> seni bir güzel <clears throat> neyse. Erkek arkadaşım diğer erkeklerle beraber onların evinde gideceğini söylemiş. Ondan sonra ama aslında başka bir kızla dışarı çıkmış. Çok kötü. Ee, anladığım kadarıyla iyi vakit geçiriyorlar. Uh, etrafı birbirine kattı. Olay çıkardı. Ay. Haklı, haklı. Sonuna kadar haklı. <laughs> Her türlü haklı yani. Ben olsam o masayı o çocuğun kafasına geçirirdim. Tamam neyse, şiddete karşıyız. O kadar abartmaya gerek yok da haklı yani. Gidiyor. Aa, yanın... Ayakkabılarımı çıkar diyor. Kadın almış herhalde ayakkabıları. Ay inanmıyorum. Adamı ayakkabısız bırak. Çoraplarını da mı istiyorsun? <laughs> Wow, adamın ayakkabılarını ve çoraplarını aldı. Demek beni aldatıyorsun ha? Değişik bir şeymiş bu da. Erkek arkadaşını en yakın arkadaşıyla aldattığını görmüş. Oo, arabanın içindeler. Ay inanmıyorum. Ay in ay çok kötü. Bir de hani orada neyi sansürlemeye çalışıyor <laughs> onu da algılayamadım. Çocuğu mu sansürlemeye çalışıyor? Kadının zaten suratı falan gözüküyor da yani. Ay çok kötü rezillik yani. Uf.
Socks and sandals is all I'm seeing.
Aa, kız dışarıda telefonda ekrana yansıyor telefonunun ekranı. Cuma günü hala çıkıyor muyuz? Evet, otel odasını rezerve ettim diyor.
Don't look because it's not getting any better. Like I, I'm like really.
Ben hiç iyi değilim bununla diyor. Ay çok kötü. Kadın kız arkadaşını aldatıyor ve kız da oradaki en başta oturan kız da o dışarıda telefonla oynayan kızın, yani aldatan kızın sevgilisi veya eşi bilmiyorum. O da her şeyi görüyor, bütün mesajları olduğu gibi. Ay inanılmaz bir şey ve bütün arkadaşları falan da orada. Ay böyle bir durumla karşı karşıya kalsanız ne yaparsınız? Ay çok kötü. Ama tam bir şerefsizlik yani. Sen orada balkonda tek başına oturuyorsun. İçeride arkadaşların var, işte eşin, sevgilin falan var böyle. Gidiyorsun böyle balkonda karını veya sevgilini aldattığın kişiyle falan yazıyor. Ay ne kadar rezillik ya gerçekten de. Ay, ay çok kötü bir şey. Üzüldüm yani, gerçekten üzüldüm şu anda. Kız arkadaş aldatırken yakalanmış. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sakin ol diyor, şey diyor, bilmem ne diyor. Herkes bakıyor falan. Yani aldattığına sen emin misin? Kadında böyle bir yakalandım korkusu veya tribi yok. Yani böyle normal bir arkadaşıyla veya kuzeniyle falan da oturup bir şeyler yiyip içiyor olabilir yani. Ama hani adam öyle böyle hödönö diye gidiyorsa bir bildiği vardır. Yani bir şey hissetmiştir, bir şey görmüştür. Çünkü genelde böyle şeyler ilk başta böyle hissetmekle başlar. Ondan sonra her şey su üstüne çıkar zaten. Bu ne bu? Aa, bir dakika, kız, kız ar- arka koltukta, inanmıyorum, kız arka koltukta saklanıyordu bu aldatırken resmen çekti diğer kız.
Anyways, I guess bring me back to your house so I could get my car back.
Ay inan bir, bir de kızın kendi arabası, anladınız değil mi olayı? <laughs> Ben böyle <laughs> böyle mal gibi kaldım şu anda. Konuşamıyorum da inanmıyorum yani senin kendi arabanda erkek arkadaşı seni aldatıyor başka bir kızla ve sen arabanın arkasına, arka koltukta ya bagajda işte saklanmışsın, bunu kameraya çekiyorsun. İnanılır gibi değil. Ah.
Week ago, I caught my pregnant girlfriend cheating.
Bir hafta önce hamile kız arkadaşımı beni aldatırken yakaladım.
Let me show you how I exposed this girl. I bought these spy cameras from this early release tech website.
Ee, nasıl yaptığımı size göstereyim diyor. Ee, spy kamera almış internetten ve evin
I plugged them in before I went to work, and this is what I found. I caught my pregnant girlfriend letting her ex-boyfriend into our house, and she accused me for being insecure about our relationship.
işe gittiği zaman eve koymuş, takmış. Eski eski sevgilisiymiş bu içeri giren. Arkadaşları falan şey demiş işte, hani güvenmiyor musun falan demiş de. Ay çok kötü bir şey ya. Bir de hamile kız arkadaşı yani. Ay çok... Ah, Üzücü ya. Gerçekten üzücü yani. Bu videoyu böyle eğlenceli bir şekilde böyle yüksek enerjiyle başladım. Şu anda çökmüş vaziyetteyim ya üzüntüden dolayı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Son bir şey söylemek istiyorum kapatmadan önce. Siz siz olun. Aldatmayın kimseyi ya. Gerçekten çok çirkin bir şey bu. Bunu da söyleyeyim de yani. Anladınız zaten, bütün video boyunca böyle üzüldüm, ağlayacağım birazdan. <laughs> Güldüğüme bakmayın. Her neyse, klasik kapanış hatırlatması da gelsin. Lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.